Online Almanca'ya hoş geldiniz. Yeni bir Almanca videosuyla birlikteyiz. Bu dersimizde eben kelimesini ele alıyoruz. Tam da öyle anlamına gelebilir. Bir başka anlamı ise hemen, düz anlamında veya aynen öyle, tabii ki gibi anlamlara da gelebilir. Cümle içerisindeki anlamına göre çok farklı şekilde kullanılabiliyor. Das ist eben das Problem. İşte bakın, buradaki anlamı sorun tam da bu. Das ist eben das Problem veya genau das meinte ich eben. Aynen demek istedim işte tam da buydu anlamında. Veya bir diğer anlamı ich habe ihn eben gesehen. Onu az önce gördüm. Buradaki anlamı ise az önce. Eben az önce anlamına da geliyor. Veya karşıdakinin düşüncesine katılmak istiyorsunuz. Eben diyebilirsiniz. Görüşmek üzere.